Tekrar merhabalar. Dinamik Yatırım'la birlikte hazırladığımız Dinamik Makro yayınlarımızdan tarım dışı istihdamı izliyorsunuz. Haftanın en önemli, hatta ayın en önemli verisi tarım dışı istihdamdı. Özellikle de Fed'in kararından sonra daha da merakla bekleniyordu ve de daha da merakları <laughs> diyeyim veya belirsizliği belki de arttıran bir sonuç geldi. 577 bin kişilik bir artış. 188 bin kişilik beklentiye karşılık. Beklentilerin hem oldukça üzerinde hem de Fed'e tamamen ters bir gerçekleşme oldu. Ve Kasım ile Aralık ayları da düşük miktarda da olsa yukarı revize edildi. Yani istihdam piyasasının aslında gücünü koruduğuna işaret eden çok önemli bir bulgu oluşmuş oldu ve dahası işsizlik oranında artış bekleniyordu. Küçük de olsa 3,5'tan 3,6'ya, 3,4'e geriledi işsizlik oranı. Buna paralel şekilde aslında hani enflasyonun artmasını bekleyebiliriz ama enflasyonda da düşüş gerçekleşti. 4,9'dan 4,4'e, beklenti 4,3'tü yalnız. Beklentinin üzerinde kalan bir ortalama saatlik ücretler verisi, yani ücret enflasyonu verisiyle karşılaştık. Fed için çok önemli bulgular tabii bunlar. Ve de piyasada reaksiyon oldukça olumsuz oldu. Olumsuz derken şöyle, aslında ABD ekonomisinin hem enflasyonu yavaşladığı hem de gücünü koruduğu bir kompozisyon olmakla birlikte enflasyonu %2'ye çekecek hamlenin biraz daha kuvvetli olması gerekiyor. Fed'in 125 baz puanlık adımlara inmiş olması ve bir noktada durma ve bu şekilde kalma sinyali vermesi enflasyonla ilgili tabii beklentileri olumsuz etkileyecektir. Ya da daha hızlı hareket etmesi ve daha uzun süre belki 25 baz puanlık artışlarla devam edecekse daha uzun süre bu artışlara devam etmesi beklenecektir. Nitekim piyasa fiyatlaması da tam da bu beklentiyi yansıttı. Borsalarda Nasdaq'ta da Dow Jones'ta da satışlar görüyoruz. 101'lere gelen dolar endeksi hemen 102'nin üzerine çıktı. Faizde de yansımasını görüyoruz. Şu anda ABD 10 yıllıkları 3.55. Videoyu hazırladığım sırada %3.55 seviyesinde işlem görüyor. %3.38'lerden 37'lerden hemen yukarı bir reaksiyon görmüş olduk. Benzer şekilde dolar endeksindeki Kuvvetlenmeyle birlikte euro dolar paritesinde de bir düşüş söz konusu. 1.08'lere geri geldi. FOMC sonrasında 1.10'un da üzerine çıkmıştı biliyorsunuz. Ancak Avrupa Merkez Bankası toplantısından sonra burada bir düzeltme görmüştük. 1.09 onlara gelen bir geri çekilme söz konusuydu. Şimdi 1.08, şu anda 1.0809 görüyorum. Dolayısıyla paritede de olumsuz yansıması gördük. Bir diğer fiyatlama tabii altın tarafında gerçekleşti. Dolar endeksiyle daha çok paralel gidiyordu. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, enflasyonla mücadele başarıya ulaştıkça altın fiyatlarına pozitif yansıdı, doların geri çekilmesiyle birlikte. Ancak burada da dolar endeksinin hızlıca yükselmesi altın fiyatlarının reaksiyon vermesine neden oldu ve 1872, şu anda 1871 dolara kadar ons altın fiyatının düştüğünü görüyoruz. 1920 dolarlara kadar yükselmişti. 2000 dolar beklentisi var. 2000 üzeri beklenti var piyasada pek çok analist tarafından. Bizim de beklentimiz altın fiyatları ile ilgili olumlu taraftaydı. Ancak tarım dışı istihdam verisi bu beklentileri bozmuş gibi görünüyor. Önümüzdeki dönemde yine veriler tabii ki de çok önemli olacak. Ancak en çok ağırlık verilen veri gösteriyor ki Fed'in aksiyonları kısıtlı veya yetersiz diyelim kalabilir. O yüzden daha fazla para politikası adımı görebiliriz Fed'den bu kadar kuvvetli bir istihdam piyasasına karşı. Tarım dışı istihdamdan küçük notlarımız kısaca diyelim bu şekildeydi. Önümüzdeki dönemde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi hafta sonları.